Bonding'de estetik düzeltmeler yapmışız. Aralıkları kapatmışız. Şu an bak 6 yıl oldu. Hiçbir şekilde ellemedim. Yani fırçanın ucu <laughs> değdirmeden çekiyorum. Hani siz merak ediyorsunuz hani tamirde ne olabilir, ne yapıyorsunuz, hani en kötü ne olabilir? Ha, buyurun yani bana çok iyi geldi. 6 yılı geçmiş. Hani hatta hasta yurt dışına da gitmiş yani bazı zor koşullarda olmasa rağmen yine de bakabilmiş. Bak şurada hafif bir renkleşme olmuş dolguyla dişin birleşiminde. Ve buralarda hafif var. Tabii şurada mesela tamir olacak yani ama yani 6 yıl için çok iyi. Ben şimdi tabii ki düzeltmelerini yapacağım. Ondan sonra da çekeriz. Evet, şu an bakımını yaptık. Bu yani dişin kozmetik bakımında bir cilt bakımı gibi, kuaföre gittiğiniz gibi nasıl güzelleşmeye gidiyorsunuz ya da hani çok mutlu mutlu gidiyorsunuz. Yani dişe gitmeyi böyle bir sorun, eziyet gibi görmeyin. Sevgiyle, mutlulukla gidin. Orada hasta bak gelmiş 6 yıl sonra bakım yapmaya gayet normal. Bakımını yaptık. Şimdi bundan sonra böyle kullanacak. Artık bilmiyorum ne kadar gider. Şarj fırça kullanması gerekiyor.